Evet arkadaşlar, Undertale'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şuradan gidelim. Nereden gidelim? Of abi, bu nedir? Ha, tamam. Tamam. Oo. Neyse. Zor. Zor. Aa, yapmıştım ama. Abi uyuz oldum. Abi tam yaparken Allah Allah, küfür edeceğim. Tamam. Kutunun yerine nereden gitti? Bunun içinde 100 altın var ama çok kutusu durdu oraya boşla. Ben gitmeyeceğiz. Tamam. Bayağı şey. Nereden gideceğiz? Şu an şuradan gidiyoruz. Aa, labirentleri sevmem ama. Of abi, bu nedir? Ay ben senin gibi bir şey çıktı ya. Burada adam mı? Sataşma. Bana sataş. Tamam, sataşayım sana. Oo, ucuz atlattık. Doğru. Tamam, sana sataştım. Oo, oo. Tamam.
Abi ama hep bu yola. Neden labirent? Ben. Of çok fazla. Dua edelim. Sakın pes etme diyor. Oo, son pro git. Of abi ölüyorum. Bu sefer o. Oo abi bu nedir? Şu tek bir olsa dayanacaksa hala umut var diyor. O ananın ölüyorum. Abi bırak bro. O kocaman sinekler. Abi ölüyorum. Oo, bunun bu kurbağa tamam. Ha tamam, doğru yola gidiyoruz. Ah. Of abi. Abi havuçlu kek nedir ya? Ananın taşı. Allah sataşmadım, bu ne ya? Sonunda birisi anladı mı? Nasıl? Ananın Allah belanı versin, öldüğüm yere sıçayım ben ya. Ya, öldüğüm yere sokayım ya. Ama Allah belanı versin ya. Of. Sataştık, sataştık, geri zekalı sataştık. Sataştık mal. Bu ne cüret diyor bu sefer. Oğlum sen sat. Abi bazıları biraz sataş dedi, şimdi de bu ne cüret diyor. Nasıl beyin bu?
Hala umut var. Aa. Hav. Kurbağa bırak demez mi? Hav diyor. Şaşırtalım seni. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurmam gerekti. Geçtim burayı. Ve Mettaton'a geldik. Mettaton. Oo evet, işte buradasın tatlım. Küçük müsabakamızı yapmamızın vakti geldi. Hatalı robotu durdurma vakti geldi dermişim. Hatalı mı? Tekrar programımı gerçekte oldu. Bunların hepsi büyük bir şov. Bu oyun elbisini pişiriyor. Evet ve arkadaşlar şimdi neler oluyor? Kapının kendinden kilitlendi. Millet eski programımız yanından kalktı. Ama hepinizi çılgına çevirecek bir finalimiz var. Yani gerçek drama, gerçek aksiyon, gerçek katliam. Yeni şovumuza hoş geldin. Yeni şovumuzda değil, katliam robotun saldırısı. Evet. Değersiz tabanca, eylemin ne olduğunu bilmiyorsun diyor. Yani de şerefsiz ilerlemeye devam edersen Asgore ruhunu söküp alacak. Ve ruhunu aldığında Asgore insanın ırkını yok edecek. Evet. Şu anlık kolay başlıyor arkadaşlar. Tabi Mettaton X'e dönüşmeden önce kolay başlıyor dermişim. Dermişim. Of ama abi bu ne ya? Orada neler oluyor? Olduğunu göremiyorum. Sakın pes etme, tamam mı? Ve Mettaton'un yeni bir yol daha var. O da hala üzerinde çalışıyorum. O yüzden fazla Mettaton'un neden hep önüne dönük olduğunu biliyor musun? Çünkü arka tarafında bir düğme var. O yüzden eğer arkasını dönerse ve senden de düğmeyi çevirirsen şey olacak. Zarar görebilir olacak.
Evet, şimdi oynamı doğru ya, büyük finalde kusursuz görünüyor. Evet. Sen az önce düğmemi çevirdin. Evet arkadaşlar, Mettaton dövüşeceği şeye inanamazsınız. Tabi Undertale bilmeyenler için söylüyorum.
Oh yes.
Evet. Amanın. Eğer düğmeyi çevirseydim bunun tek bir manası var. Benim vücudumun gösterimini görmek için aşırı sabırsız. Sabah. Şansına sana bu halini göstermek için uzun süre kaçınıyordum. O yüzden teşekkür olarak sana yakışıklı bir ödül vereceğim. Yaşadığın son anlarında. Evet, tipe bakın, çay demleyin. Tamamen güzelleştireceğim. Lan kardan adamı yedim ya. Evet, bacak saldırıları. Kardan adama yazık oldu. Poz verelim. Dramatik yüz. Drama, romantizm, katliam. Drama. Herkesin istediği rol benim. Evet. O. Tamam. Biraz artık. Dramatik yüz. Kameraya gülümse. Bak Mettaton'ları öldürmem. Allah Allah. Poz verelim. Oo, kısa sınav zamanı. Güzel, bazen birkaç kelime her şeyi anlatır. Poz verelim. Senin sınavın herkese yüreğini gösterdi. Neden sana benimkini göstermiyorum? Kalp, Mettaton'un kalbi. Şu anda Mettaton kalbiyle ilgileniyorum. Robotlarla değil. O. Bak Mettaton robot. Tamam. Kalbime bir şey yok. Dramatik 150. O sadece ısınıyorum. Dramatik 106. Bakalım dans sisteminden nasıl ısınıyor? Evet. Şimdi biz bunu değiştireceğiz. Oh. Evet.
Kızım ayak uydurabilir misin? Evet, burada hızlandı arkadaşlar. Gördüğünüz. Allah. Of ya, orada bir yanlış yaptım. Olsa kesin. Işıklar, kamera, bombalar. Evet. Patlamalar oluyor. Oh, tamam. Ayarlanmış birlikteliğin sonuna geldik. Mutlu mola vakti. Ah, sonunda. Wow. Wow. Çok güzel. Dramatik şekilde poz verdin. İzleyiciler uyukluyor. Çok mesafeli kaldık tatlım. Başka bir sahne ne dersin? Kalbini koruyor bir de. Hilekar. Oh. Tam önümde bir tane. Oh tamam, kolları gitti. Neyse, bacakları var onun, her şey yapar. Kollar mı? Böyle bacaklar var ki kime kol lazım olur. Yine de kazanacağım. O. İşte şu geriye sarım poz. Poz verelim. Hadi. O. Of ya. Zor da o geriye sarma arkadaş. Poz verelim. Işıklar, kamera, aksiyon. Ulan şu Mettaton bacak. Allah Allah Allah. Drama, romantizm, katliam. Poz ver. Herkesin istediği o idol benim. O sıra sıra yapsaydım daha iyi olacaktı. Tamam böyle. Poz ver. Kameraya gülümse. Kamera nerede? Sorabilir miyim abi? Allah'ın belaları ya. Sıkıyorum, bir şey olmuyor. Dondurma kaymak. O sınav zamanı. Bacaklarını Allah. Bacaklarını yazacaktım. Sınavını herkes yüreğini gösterdi. Sana niye gösterdi? Oh. Kalbini hallettik. Oh, sadece ısınıyorum. Verin ufak Mettaton robotları.
Bakalım dans pistinde nasılsın? İyiyim de ben hızlı ayak uyduramıyorum. Ayak uydurabilir misin? Hayır dedim ya. Heh. Işıklar, kamera, bombalar. Bombalar oluyor. Wow, wow, wow. Güzel, ayarlanmış bildiğimiz bir şey diyor. Mutlu, mola vakti. Evet, biraz o yine delirdi. Çok mesafeli kaldık tatlım, başka bir samimiyetin. Ama yeter ya. Oysa ki kollarım hep böyle bacaklar varken kime lazım? Yine de kazanacak. Of, şu geri sarım yapma sana. Hadi. Ananı söyleyeyim. Hadi. Ya yine kardan adam parçasını oo yedim. Of. Yazık oldu lan. Drama. Dram. Aksiyon. Aa, çok fazla aksiyon, çok fazla drama var. Bandaj mı? Bandajı kendisi verdi. Işıklar, kamera. Bu kadar yeteri insanların yok olmasını istiyorum. Aha, ne kadar büyüleyici. Peki tatlım. Ya ben ya sen. Ama sonra ikimiz de kimin kazanacağını biliyoruz. Hem yıldız gerçek dünya sahip ol. Of. Bacaklar. Çok fazla bacak saldırıları var. Evet tamam, bacaklar da gitti. Boş ver. O zaman sen yıldız mısın? İnsanlığı cidden kurtarabilecek misin? Oo, burası zor işte.
İnsanlığı kurtaracağım ulan. Ya ölmezsem. Abi son ataklarından bu ölemem ya. Heh. Şu reytinge bak. Şu an o ana kadardaki ne fazla izleyici sayım. İzleyici çağlarına dönüm noktasına geldik. Bir şanslı izleyicimiz de benimle konuşabilecek. Yer altını sonsuza kadar terk etmeden önce. İlk arayan kişimize bakalım. Merhaba, televizyondasınız. Son şovumuzda neler söylemek istersiniz? O, merhaba Mettaton. Şovunu izlemeyi cidden çok sevdim. Hayatım oldukça sıkıcı ama seni ekranda görmek hayatımı heyecana getirdi. Dolayı olarak. Ben bilmem ama sanırım bu son bölümün. Seni özleyeceğim Mettaton. O, bu kadar uzun konuşmak istememiştim. O. Hayır bekle bekle. Ha, telefon kapattı. Başka çare alayım. Mettaton, şovun bizi mutlu etti. Mettaton, sensiz ne izlerim bilmiyorum. Mettaton, Mettaton şekli kalbimde Mettaton şekilli bir delik oluştu. Ah, ben anlıyorum. Çok teşekkürler. Tatlım. Belki de burada bir süre daha kalmam daha iyi olacak. İnsanların zaten yıldızları ve dolları var ama canavarlarda sadece ben varım. Eğer gidersen yeraltı kıvılcımını kaybeder. Gitmem doldurulmaz acı bir boşluk bırakır. O yüzden sanırım ilk çıkışımı ertelemeliyim. Ayrıca sen çok güçlü olduğunu kanıtladın. Ya gölge geçebilecek kadar bile güçlü. Benim insanlığı koruyabileceksin. Ha ha. Herkesin en iyisi olacak. Doğrusu bu fonun enerji tüketimi. Benim biraz sonra pilim bitecek ve iyi olacağım. Akıllarının başında al tatlım. Ve herkese teşekkürler. Harika izleyiciler oldunuz. Ben kilidi açabildim. Siz ikiniz. Aman tanrım. Mettaton. Mettaton sen. Tanrı'ya şükür sadece pil bitmiş. Mettaton, eğer artık yoksan ben. Ya yani sorun yok. Biliyorsun değil mi? O sadece bir robot. Ben her zaman sadece başka bir tane daha yaparım. Neden sen ilerlemiyorsun? Dedi ve biz de gidiyoruz.
Kusura bakma. Hadi devam edelim. Demek Asgore'la tanışmak üzeresin. <laughs> Sen bu konuda bayağı heyecanlı olmalısın. Ha? Sen sonunda eve döneceksin. Bekle. Yani ben sana şey demem gerekiyor ve güle güle demeliyim ve daha dayanamayacağım. Ben sana yalan söylüyorum. Bir insan ruhu bariyeri tek başına geçmek için yeterince güçlü değil. En az bir insan ruhu ve bir canavar ruhu gerekiyor. Eğer eve gitmek istiyorsan onun ruhunu alman gerekiyor. Asgore'u öldürmen gerekiyor. Benim yemek almam lazım. Aynen, çok az yemeğim kalmış. Kardan adam parçasını yedim yanlışlıkla ya. Dert etme diyor. Zaman istersen gel küçük dostum. Aynen, bayağı yemeğimiz oldu. Asgore'u geçebilir miyiz bu yemekle? Pek bilmiyorum. Asgore çünkü güçlü biri. Evet, bu asansör uzun sürüyor. Tamam, geldik sonunda. Tamam, kaybettik. Yok, bu asansör çalışmıyordu. Buradan geçeceğiz. Neden sessiz?
Abi yine mi ya? Bağlayacağım ya. Asriel'ın müziği. Hep beni ağlatan şarkı. Şimdi yaratıklar Asriel'ın hikayesini anlatacaklar ve Chara'nın. Uzun zaman önce bir insan harabelere düştü. Yani Chara. Şu yaralandı. İnsan yardım çağırdı. Asriel kralın oğlu insanın çağrısını duydu. İnsanı kaleye getirdi. Zamanla Asriel ve insan kardeş gibi oldu. Kral ve kraliçe insana kendi çocukları gibi davrandı. Yeraltı umutla doluydu. Yani kral ve kraliçe derken Toriel ile Asgore. İkisi eskiden sevgiliydi. Karı kocaydı. Oğulları Asriel'di. Ondan bahsediyorum. Abi çok kötü. Sonra bir gün insan çok hastalandı. Hasta insanın son bir isteği var. Kendi köyündeki çiçekleri görmek. Ama yapacakları hiçbir şey yoktu. Ertesi gün insan öldü. Asriel kederlere yıkılmış şekilde insanın ruhunu emdi. İnanılmaz güçlü bir varlığa dönüştü. Evet, İnsan ruhuyla beraber bariyerin arkasına geçti. İnsanın vücudunu gün batımına bıraktı. İnsanların köyü. Asriel yani büyük, güçlü, değişik, şık bir yer, bir Asriel oldu. Asriel köyün merkezine ulaştı. Orada altın renkli çiçekten bir yatak hazırladı. İnsanı onun üzerine taşıdı. Birdenbire çığlıklar patladı. Köylüler Asriel'ın insanın vücudunu tutarken gördü. Çocuğun onu öldürdüğünü düşündüler. İnsanlar olağan gücüyle saldırdılar. Darbe üstüne darbe aldı. Asriel'in onları hepsini yok edecek gücü vardı.
Ama Asriel karşılık vermedi. Ve sana sıkıca tutunarak Asriel gülümsedi. Gördüğünüz üzere. Ağlayacağım az daha kapayacağım dedi. Yaralı şekilde Asriel sendeleyerek eve döndü. Kaleye girdi ve yere yığıldı. Tozu tüm bahçeye dağıldı. Krallık umutsuzluğa düştü. Kral ve kraliçe bir gecede iki çocuk kaybetmişti. İnsanlar yine her şeyimizi elimizden almıştı. Kral ızdırabımıza son vermenin vakti geldiğine karar verdi. Kraliçeler insan ölmeliydi. Yeterince hızla birlikte sonsuza kadar krallığı artık uzun sürmeyecek. Kral Asgore gitmemizi sağlayacak. Bize umut verecek. Hepimizi kurtaracak. Senin de gülümsemen lazım. Heyecanlı değil misin? Mutlu değil misin? Özgür olacaksın. Of. Lan yanlış yer. O asansörden gitmedi. Evet ve arkadaşlar bir Undertale bölümümüzün de sonuna geliyoruz ve kendinize iyi bakın. Bye.